Sungurlu yu tanıyorum ve tanıtıyorum projesi kapsamında İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün düzenlediği fotoğraf ve kısa film yarışması ödül törenine hoş geldiniz.
Bu yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz Sungurlu yu tanıyorum, tanıtıyorum projesi ödül töreninde, final programında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle bu projenin bugünlere gelmesinde, yönergesinin hazırlanmasından uygulanması, final programına gelmesine kadar büyük gayret sarf eden okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize, komisyonlarda görev alan öğretmenlerimize canı gönülden teşekkür ederek başlamak istiyorum sözlerime. İlçe merkezimizdeki, köylerimizdeki bütün okullarımız yarışmaya katıldılar. İlk üç dereceye giren eserlerini Milli Eğitim Müdürlüğümüze gönderdiler. Oluşturduğumuz komisyon her kategoride ayrı ayrı olmak üzere dereceye girenleri belirlendi ve ödüllendireceğiz. Burada altını çizmek istediğim bir husus, yarışmaya katılan bütün eserler bizim gözümüzde kazanmıştır, dereceye girmiştir. Bu yarışmanın asla kaybedeni yoktur. Bunu özellikle velilerimize ifade etmek istiyorum, okul yöneticilerimize ve öğretmenlerimize. Hepsi kazanmıştır.
Sevgili çocuklarımız, bizlerin büyükleriniz olarak vazifesi, aynı zamanda devlet olarak vazifesi sizleri geleceğe hazırlamak. Dünya milletleri içerisinde emsaliniz gençlerle rekabet içerisindeyken sizleri onların önüne geçirecek donanımlar kazandırmak, yetenekler, kabiliyetler kazandırmaktır sizlere. Milli Eğitim Müdürümüz ifade etti. Okulda verdiğimiz temel eğitimin yanı sıra sizi dünyada emsallerinizle rekabet açısından güçlendirecek çalışmalar işte kazanacağınız hobilerdir. Programa emek veren herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir, e, birazdan Sungurlu'nun diyebilirim ki Oscar'larını dağıtacağız. Şimdiden ödül alanlara da ödül alanlara da tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Oscar goes to Abuzer.
İkincimiz Çiçekli İlkokulu'ndan Melike Gülgil.
Evet, Oscar goes to
Birincimiz Çiçekli İlkokulu'ndan Bahar Gözelcioğlu. Ve birincimiz Zeynep Eker.
Sungurlu Ulu Cami. İlçemize merkezinde bulunan tarihi Ulu Cami Sungurlu Mehmet Bey tarafından bin yedi yüz altmış iki yılında inşa edilmiştir.
Tarihi Taş Köprü bin yedi yüz elli altı yılında Mehmet Sungur Bey tarafından Ulu Cami ile birlikte yaptırılan tarihi köprü hala ayakta durmaktadır. Dilçay üzerinde inşa edilen bu köprü ilçemizin sembolü haline gelmiştir.
Merhaba, bugünkü durağımız Sungurlu Ulu Cami. Sungurlu'nun tarihine ışık tutan Ulu Cami. Muhteşem kare planlı kubbeli bir yapı olan Ulu Cami, Sunguroğlu Mehmet Bey tarafından bin yedi yüz altmış iki yılında Çorum'un Sungurlu ilçesine yaptırılmıştır. Kuzeyinde bulunan üç gözlü ve son cemaat yerinin üzeri üç kubbeyle örtülüdür. Kuzeybatı köşede silindirik gövdeli tek şerefeli tuğla minare yer alır. Cephelerde iki sıra pencere düzenlenmesine yer verilmiştir.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat yine gökte opak aldı değer. Ne büyük şimdi kanın kurtarıyor tevhidi. Bedri aslanlar ancak bu kadar şanlıydı.
Üçüncümüz Mustafa Emin Ünaldı. Kategori ikincimiz Hatice Ecin Çuhacı. Birincimiz Emine Yaren Çatal.
Yurdasucular Konağı, Çorum ili Sungurlu ilçesinde bulunmaktadır. Turan Mahallesi sınırları içerisinde yer almaktadır.
Arzu ederdiniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz.
Şimdi İhsan Emralioğlu Parkı'ndayız ve burada kaydıraklar var ve çocuklar oynuyor gördüğünüz gibi. Siz siz olun, böyle güzel parkları kirletmeyiniz.
Takdim ediyoruz Eren Keyvan. Birincimiz Tümer Mandıralıoğlu.
Evet, hep birlikte kaldırıyoruz.
Sungurlu Saat Kulesi bin sekiz yüz doksan bir yılında Kaymakam Edip Bey tarafından Yozgatlı Şakir Usta'ya yaptırılmıştır. Kare prizma gövdelidir. İkinci kat hariç her katta yuvarlak kemerli küçük pencereler yer alır. Kesme taşlı.
Binlerce çiftçisi durmaz çalışır. Esnafı, tüccarı yarışır. Tüm güzellikler sana yakışır. Altındır toprağın, taşın Sungurlu. Yıllara meydan okuyan tarihi Ulu Camii'yi ve Saat Kulesi'ni mutlaka ziyaret edin. Caddesi sokağı ayrı güzel. Ayrıldığımda hasretin burnumda tüter. İnsanlar neşeyi, huzuru seninle yaşar. Ne güzeldir dostlukların şirin Sungurlu.
Yine bir bahar gününü selamlıyor Sungurlu. Tabiat canına can katıyor ve bir güzellik şöleni sunuyor gözlerimize. Toprağın bizlere sunduğu o güzellikler Sungurlu'yla buluşuyor. Sana da merhaba, hoş geldin bahar.
Burnumuza leblebi kokuları geliyor dükkânlardan. Renk renk, çeşit çeşit çerezler.
Üçüncülerimiz Feyzanur Özsarı, Büşra Uyanık, Rabia Kelebeci, Eren Çaltekin. İkincimiz Selenay Demirpençe. Üçüncümüz Haydar Öztaş Anadolu Lisesi'nden Meslek Keçelioğlu Aysu Şentürk.
Demir şey. Bunun tarihi belli mi?